Geçmiş olsun.
Kul hakkı bu kul. Oyalamayın bizi.
Arkadaşlar, ben marinayı alırken de zaten sizinle konuşmuştum. Eski patronunuzun size olan tüm borçları ödenecek.
Ne zaman? İki ay oldu.
İki gün sonra ödenecek. Tamam mı? Bak, kimsenin parası bizde kalmaz. Hele hele emekçinin parası bizde kesinlikle kalmaz. O yüzden herkes işinin başına.
Aylardır maaşımızı alamıyoruz ya. Biz icraat bekliyoruz, paramızı istiyoruz.
Kardeşim, bak adamın evi yandı. Bu marina hepimiz, tamam.
Ben çağırırım.
Maalesef durumu hiç iyi değil Aslan Bey. Karaciğerde iç kanama var. Ameliyat gerekiyor. Ben savcıyla ve hastane yönetimiyle görüştüm. Dışarıdan doktor getirilmesi onayını aldım.
Tamam, ben Faruk Hoca ile konuşacağım. Ameliyatı o yapsın. En iyisi o.
Aslan Bey. Acele etmeniz lazım. Haber bekliyorum.
Tamam.
Efendim Yağmur?
Abla o burada.
Kim? Ne? Ne oluyor?
Abla İlyas Koruzade Marina'da. Bir sürü adamıyla gelmiş abla bu. Eniştem de burada.
Yağmur hemen çıkıyorsun oradan. Duydun mu beni? Hemen çıkıyorsun oradan.
Öyle bir adam için fazla rahatsın İlyas. Niye geldin buraya?
Sen de evi yanmış bir adam için fazla rahatsın. Farkında değil misin Aslan? Asıl ölen sensin.
Boş yapma, niye geldin buraya?
Sana bir şans daha vermeye.
Benim senden alacak hiçbir şeyim yok. O yüzden şimdi çık git buradan.
Senin neye ihtiyacın olduğundan haberin yok. Köşeye sıkıştın Aslan. Öyle bana rahat numarası yapma. Her şeyin yanan evin gibi gidecek elinden.
Velev ki her şeyim gitti. Her şeyim gidecek. Sana ne lan bundan?
Bana neye geldin dedin ya. Söyleyeyim. Bu marinayı açacağım bana. Ben işime bakacağım. Senin de işin görülecek.
Bak çık git buradan. Çık git. Sana son kez söylüyorum. Bak pandomim kopacak ha. Bak kopacak ha.
Sakin ol aslan parçası ya, sakin ol. Bak ben de son kez söyleyeyim. Çökerler buraya. Kustururlar sana demedi deme. Böyle giderse bütün ailen yanar.
Sen bana aileden bahsedecek en son adamsın. Senin o çapsız oğlunu da gördük. Şimdi o kızın neler yapıyor onu da görüyoruz.
Çocuklarımı karıştırma ulan! Seni de aileni de alayını yakarım.
Vursana. Vursana beni İlyas. Hı? Elindeki su tabancası değil. Belinden çıkarttın mı atacaksın adamın alnına. Vur. Vursana. İlyas. Vur.
Ha? Polis mi çağırdın lan? Korkak herif.
Sen onu kendi adamlarına sor.
Abim. Yürüyün. Yürüyün tekneye yürüyün. Bunun bedeli ağır olacak aslan.
Hangi şartlarda istersen İlyas. Seni çağırdım seni. Yani komiserim herhalde yanlış ihbar oldu. Çünkü sabah bizim çalışanlarımızla ufak tefek bir şeyimiz oldu, sıkıntımız oldu da. Yani çatışma boyutuna gelecek bir şey olmadı. O yüzden ben anlamadım.
Şu kamera sistemlerini de değiştirin Aslan Bey. Koskoca marinada bir tane kamera çalışmıyor. Olacak iş değil.
Bizim ka- marinadaki kameralar. Gerçekten mi?
Bakarız abi, bakarız.
Tamam, merak etmeyin.
Evinizde gördük sabah. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah daha büyük dert vermesin. Buyurun bir çayımı için komiserim.
Teşekkür ediyorum.
Oğlum güzel çayımız var mı bizim?
Çok sağ olun. Var abi.
Gelin bir çayımız.
Çok sağ olun Aslan Bey. Kolay gelsin.
Peki, tamam. Sağ olun size de.
Aslan. Aslan iyi misin?
İyiyim.
Ha?
İyiyim, ne oldu dedim.
Yağmur, Yağmur gitti mi?
Yağmur gitti yenge. Herkes iyi, bir soluklan istiyorsan.
Polisleri sen çağırdın. Polisleri sen mi çağırdın kızım? Sen delirdin mi kızım?
Aslan öleceksin zannettim ya. Ben ne yapayım? Sen delirtiyorsun beni. Sen kendi kendine delirsene, beni niye delirtiyorsun ya?
Ya kızım böyle manyak manyak hareketler biz... Oğlum tiyatro mu oynuyor? Müsaade edin bir dakika. Hadi müsaade edin. İskoç müsaade et iki dakika. Manyak manyak hareketlerde bulunma. Tamam, polislere söylemişsin. Hepimiz gördüğün gibi tek parçayız. Bak hepimiz, anladın mı? Marina'yı sağ ol. Polislerin radarına soktun, tamam, iyi mi?
Aslan ne olacaktı ben yapmasaydım bunu? İlyas'la oturup çay mı içecektiniz? Marina'mda kim bilir neler olacaktı? Can pazarına dönecekti her yer. Ay artık kurtulmak istiyorsan da öldür kendini, hepimiz kurtulalım Allah aşkına Aslan ya.
Ya sen benim ölmemden neden bu kadar fazla korkuyorsun ki? Yani ben anlamadım. Biz seninle ayrı değil miyiz? Hangi sıfatla?
Devin Akın sıfatıyla Aslan. Var mı bir diyeceğin?
Gel bir çay ısmarlayayım sana.
Burası mı ofisin?
Evet. Bakalım beğenecek misin? Ödenmesi gerekiyor. Eğer ödeyemezsem Marina'yı elimden alacaklar. Burası benim son kalem Devin. Ve burayı vermemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Maalesef o istemediğim işleri de yapmak zorunda kalacağım. Sana dedim ya kaç kurtul diye. İşte bu yüzden.
Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin Aslan. Yapacağın tek bir şey var, Nedret Hanım'la konuşmak.
O konu kapandı yani. Temcit pilavı gibi söylemene gerek yok. Bitti.
Ya gerekirse elli kere söyleyeceğim bunu Aslan. Siz ayağına gitmeden Nedret Hanım ikna olmayacak ki.
Nedret alternatifi kapandı. O bitti. Yani ben meraklı değilim ha istemediğim işlere girmeye. Bin tane riski varken, anladın mı?
E yapma o zaman Aslan. Niye yapıyorsun ki? Yani paran mı daha kıymetli yoksa canın mı?
Sen benim için paranın mı önemli olduğunu zannediyorsun?
E niye yapıyorsun o zaman?
Her tarafımız düşmanla çevrili. Bizim zayıf anımızı bekliyorlar. Akbaba gibi üşüşmüşler tepemizde. Yere düşelim, bitelim, etimizden çiğ çiğ parçalar tüketmek için bekliyorlar bunlar. Bir yanımda İlyas, diğer yanımda Cihan. Bak bu telefonla gönderilen videonun da onlarla alakası var ha. Melek'le annemin videosu.
O Serap'ın işi. Ve sadece videoyu göndermekle kalmamış, daha fazlasını da yapmış.
Nasıl yani?
Çocukların vesayetini almak için annene basit bir yaralama yeterdi. Sonra Serap girmiş devreye. El arttırmış. Leyla'nın müebbet yatması için.
Emin misin sen?
Eminim Aslan. Serap'ın başka bir işi var sizinle.
Senin ne derdin var peki bu kızla yani? Bütün bunları söylüyorsun. Ne derdin var senin bu kız? Oldu olacak bir de al seans yap, terapi yap, düzelt bu kızı.
Leyla'nın çıkmasına yardımcı olacaksa onu da yaparım Aslan. Merak etme sen benim işime karışma ne olur ya.
Dinliyorum Çağrı.
Aslan Bey, doktor bey geldi. Birazdan ameliyata alıyorlar.
Eyvallah, polisler de orada mı?
Var evet.
Tamam, bizimkiler de orada olsunlar. Ne olur ne olmaz.
Tamam. Aslan Bey, riskin yüksek olduğunu söylüyorlar. Her şeye hazırlıklı olun dediler.
Bak Çağrı, ben başka bir şey dinlemek istemiyorum. Yaşayacak. Başka bir şeyle bana telefon açma sakın. Yaşayacak.
Ne olmuş, nasılmış?
Ameliyat almışlar. Durum kritik. Ulan ben söz verdim bu çocuklara. Anneleriyle kavuşacaklar diye söz verdim bunlara.
Hı, tamam. Tam da bu yüzden işte biz bugün cezaevine gidiyoruz. Çocukların annelerini görmesi lazım. Ve bir süre daha cezaevinde kalacağını annelerinden duyması lazım Aslan. Tamam mı? Gidiyoruz.
Kızım ne sandın sen cezaevini? Göztepe Parkı'nın böyle elini kolunu sallaya sallaya gideceksin, anlamadım.
Onları sen halledersin Aslan ya. Bayıldığın işler. Sana da bir iş çıktı şimdi. Ha Cemre, nasılsınız? İyi misiniz? Çocuklar nasıl? Süper. Biz şimdi Aslan'la geliyoruz. Seni ve çocukları alacağız. Birlikte cezaevine gideceğiz Leyla'yı görmeye, tamam mı?
Selam. Selam, nasılsın?
Hem zehrimsin. Al aramızdan bu dağlara çıkamaz yorgun dizlerim. Tükendim, tükendim. Hem ilacım hem zehrimsin.
Sağ ol.
Sevişse ellerimiz kurtarır bizi anlamsız o korkulardan. Geçiyor zaman inan, durmuyor arzularda yan.
Kanına perişan derbeder düştü omuzlar delikanlı duygu seni.
Oğlum gene mi sen lan? Sen de çekilin lan.
Bizi vurduğundan beri,
Gel, gel, dön kardeşim önüne ya.
Çek elini.
çekip vurduğundan Beri kendime gelemedim. Ama aşk
Kız arkadaşını al git. Acayip güzel yemek var. Acayip güzel eğlence var.
tokadından beri bizi hem soğutuyorsun hem yürüyor musun lan sen? Kendime gelemedim.
Gidelim mi? Vallahi İstanbul çok bozulmuş ya. Hep eşkıyalar, magandalar sarmış.
Ya eğitimsiz manyak psikopat dolu ya. Vallahi.
Dolmuş.
Yalancı. Utanmaz bir yalancısın sen.
Yeter artık anne ya, yeter artık.
Ben sana sordum. Ne dedin? Yalan söyledin bana.
Çocuklar nerede?
Olması gereken yerdeler.
Aslan ben çocukların yanına çıkıyorum.
Abi yemin ederim ben hiçbir şey söylemedim. Ben uyurken telefonuna bakmış.
Tamam Ceylan, hadi o zaman.
Hala konuşuyor. O ucubenin evinde ne işi var benim torunlarımın?
Canlarım. Yapmayın öyle bakayım, ağlamayın. Geldim buradayım. Canlarım.
Hepiniz benim düşmanımsınız. Bu saatten sonra hepiniz benim düşmanımsınız. O kadar.
Naletini bu eve bulaştırmana izin vermeyeceğim Hülya. Vermeyeceğim. Anladın mı? Lanetini bulaştırmana izin vermeyeceğim.
Ceylan babaannemi al odasına çıkar.
İzin vermeyeceğim.
Üçünüz de benim evladım değilsiniz. Ben üç tane düşman doğurmuşum. Tam üç tane düşman. En büyük düşmanım da sensin. Sen. Her şeyimi aldın benden. Beni diri diri yaktın. Anneni yaşarken toprağa gömdün. Öldürdün anneni.
Gidiyorum lan işte, gidiyorum.
Ne demek gidiyorum ya? Gidemezsin.
Senden de mutsuzluğundan da bıktım lan. Bıktım. Çekil ruh hastası. Ya çekil, çekil.
Ergun, Ergun hayır gidemezsin.
Çekil ruh hastası.
Ergun hayır.
Ergun hayır gidemezsin.
Anne. Anne!
Tamam, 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 tamam. Geçti. Geçti.
Nereye?
Evime.
Gel buraya. Bak.
Burası benim evim değil. Benim evim yandı. Oğlum yaktı. Beni öldürdü.
Hayır. Seni öldürmedim. Sen Leyla'ya ihanet ettin. Ve ben seni öldürmedim. Bak, Leyla'ya bu kadar zarar verip de ölmeyecek tek bir kişi var. O da sensin. Bitmedi daha, dur. Hem sen nereye gidiyorsun? Senin gidecek yerin yok ki. Senin bir kafesin var. Bak buraya. Buraya bak. Senin ve benim bir kafesimiz var artık. Çünkü biz adam gibi yaşamayı beceremediğimiz için belki de hak ettiğimiz şekilde bir kafesin içinde yaşamayı becerebiliriz. Bırakalım burası bize kafes. O çocuklar da anası içeriden çıkana kadar burası böyle sakin, basit, sorunsuz, tamam, yumuşacık bir ev olsun. Tamam mı? Tamam mı?
Seni asla affetmeyeceğim.
Dayıcığım bildiğin gibi gemi şuradan şöyle yanaşacak. Şu şamandıraya bağlayacağız. Biz dün gece full çalıştık. En kalitelisinden gemi transfer hortumlarını da ayarladık. Arkaya çekeceğiz.
Şimdi akşama doğru bakım nedeniyle istasyonu da kullanıma kapatacağız. Marinadaki teknelere bilgi verdik. O yönden bir sıkıntı olmayacak.
Yakıt tankerleri?
Hazır aslanım. Sekiz tane kadar tanker ayarladık. İşte buradan hortumla arkadaki otoparka bir transfer hortumu çektik. Oradan yükleyeceğiz.
Raşit nedir durum?
Senin malı teslim aldım. Birazdan gemiye yüklüyoruz. Sıkıntı yok abi. Akşama doğru marina açıklarında oluruz.
Eyvallah, güzel. Ben şoförün yanındayım şimdi. Sıra bizim tankere gelince haber vereceğim sana. İşte malı yüklersiniz, tamam mı?
Merak etme abi sen. Siz oradan haber verin, ben burada her bir şey ayarlarım.
İyi, güzel. Sen biraz gerildin mi koçum?
Yok abi, sıkıntı yok.
İyi, gerilecek bir şey de yok. Sıra sana geldiği zaman bana haber vereceksin. Malı yükleyecekler, sonra mahalleye geleceksin. Bu kadar. Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Kolay gelsin.
Dayıcığım üç tanker geldi. Beş tanker daha gelecek. Aha bir tane daha geldi. Kaldı dört. Oraya çekme, çekme oraya. Az geri gel. Lan!
Yolu kapatıyorsun yana yana.
Al ne bakıyorsun al!
Senin keyifler nasıl abi?
Keyif eşekte olur Eko.
Abi Nedret Alat kesin mi? Yani ortak olmuyor mu marinaya?
O konu kapandı. Bitti yani o konu.
Ne bileyim ya. Tam böyle işler yoluna girecek dedik. Yine bu şekil olunca.
Aynen bu şekil oldu Eko. Aynen bu şekil oldu.
Ben bu arada Elif'le bahsetmiştim ya abi. Annem aracı oldu.
Biliyorum bahsettin.
Ve onunla buluşacağım. Haberin olsun diye.
Bak. Şöyle bir etrafına bak. Şu yapılan işlere bak, anladın mı? Bundan sonrası bataklık. Bak sana iki şey söyleyeceğim. Bir, o kızı üzme. Çünkü aile hayattaki en önemli şey. Anladın mı? İki, git. Git oğlum. Şu an bırak her şeyi, kendini kurtar. Biz zaten gırtlağımıza kadar battık oğlum. Git sen. Anladın mı? Bize bundan sonra mevsim sonbahar.
Abi kurban olayım, ben nereye gideyim abi? Ben öyle onu mu dedim yani? Bırak sonbahar, kara kış olsun. Ben nereye gideyim abi? Ben nereye gideyim? Sen şurada öl de ben senin için ölürüm abi.
Dayıcım, yani müsaaden olursa ben sana bir şey sorabilir miyim?
Buyur Turgut, söyle.
Dayıcım bak, senin canın sıkın olunca benim içim yanıyor. Yani beni sıkıntı basıyor, her tarafım kaşınıyor. Abi sen iyi değilsin. Diyorum ki acaba Devin yengeyle alakalı bir sıkıntı mı var?
Var. Devin yengen gitti.
Nereye gitti?
Devin yengen gitti. Gitti kelimesinin lügatta karşılığı ne? Gitti. Gitti işte, anladın mı? Ne yapsaydı? Bizimle beraber bu pis işlere mi bulaşsaydı? Yardım mı etseydi? Ne yapsaydı? Gitti. Haklı. Haklı kız.
Alo. Gemi geldi. Marina açıklarında.
Eyvallah, bundan sonrası bizde.
Evet. Evet.
Mahalleli toplandı abim. Herkesin keyfi yerinde. Duymuşlar malın geleceğini. Kara İlyas getirdi diyorlar.
İbrahim mıydı arayan?
Aynen. Gemi gelmiş marinaya. Açıkta demirlemiş.
Akşam olunca başlarlar pompalamaya.
Polisler gelince kim kime p*** göreceğiz. Hı.
Aç bariyerleri.
Hayırdır, ne oldu memur bey?
Aç, ihbar var, arama yapacağız.
Geçen gün bu mahallede bana yanlış yaptığınız zaman dedim size. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz diye. Benim affetmeyeceğim tek şey varsa o da ihanet. Ama bir seferlik, bu seferlik sizi affettim.
Kara İlyas affetti ama ben affetmedim. Şimdi dışarı çıkın, şunu da alın. Duymuyor musunuz lan? Çıksanıza dışarı!
Çıkın lan!
Hadi!
Lan ne yapıyorsun lan? Niye vurdun lan herife?
Bunları görmesinler diye madara olacaktık. Aslan uyanmış işe.
Depo boş. Burası temiz amirim.
Toparlanın, gidiyoruz. Kusura bakmayın, iyi geceler.
E olmuş artık yanlış ihbar amirim. Yapacak bir şey yok. İyi geceler.
Dayıcığım, nasıl anladın?
Birader seninki yükleniyor şimdi.
Çıkarken mesaj atacağım, tamam.
Hadi kardeş, seninki de tamam. Hadi bakalım.
Ne oluyor lan?
Hayırdır koçum, sen niye bu kadar gerginsin? Gel buraya Turgut. Alın bunu. Bunu alın, arayın her tarafı.
Yine. Geç bakayım.
Çek çek çek.
Al, ara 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 iyice baştan aşağı güzel güzel. Tamam.
Telefonunu al.
Tamam tamam.
Al bunu. Al bunu. Her yeri temizliyorsunuz. Bak belli ki bir baskın olacak, tamam mı? Gemiye haber verin, buraya uzaklaşsın, tamam mı? Tankerlere yolunu açın. Depoyu da boşaltın hemen çabuk.
Hadi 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 al şunu.
Çabuk.
Vallahi helal olsun dayıcığım.
Sonra üçünüze geleceğim. Sevkiyatı aldın mı kardeş?
Aldım aldım.
Tam ağzına layık. Böyle kütür kütür onu tuzlayıp yersin, tamam. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Var. Güzel espri, güldük eğlendik de. Babacıga Marinan da böyle polislerin volta attığını duyarsa iş tutmaya devam eder mi seninle? O dağ gibi borcu nasıl ödeyeceksin?
Orası seni ilgilendirmez. Sen kendi işine bak. Hadi size afiyet olsun.
Şakacı çocuk.
Aslanım, bu tankerde bulduğumuz malları ne yapıyoruz?
Yakın bunların hepsini.
Dayıcığım hani diyorum yarın bu kadar ödeme varken acaba...
Bu hiç iyi olmadı. Umarım babacık bizimle çalışmaya devam eder. Yoksa yarın her şey biter.